Galapagos'a geldik. Otel odasının önündeyim. Otel odası buraya bakıyor. Ee, Puerto Ayora adanın adı. on bir gibi uçaktan indik. Ee, valla otele gelmemiz, şehir merkezine inmemiz bir iki buçuk saat falan aldı. Havalimanı bu Galapagos takım adalarında çok fazla ada var. Havalimanı'nı da e, ana adanın yanındaki adaya yapmışlar. Otobüste iniyorsun. Pardon, havalimanında uçaktan iniyorsun, alıyorsun valizlerini falan. beş dolara on dakikalık yol gidiyorsun. bir dakikalık bir tekne yolculuğuna bir dolar ödüyorsun. Oradan iniyorsun, beş dolar daha veriyorsun. Bu sefer bir saatlik şehir merkezine geliyorsun. Öyle geldik, bir yemek yiyeceğiz. Hmm. Sonra gezintiye çıkarız. Burası Charles Darwin'in evrim teorisini geliştirdiği veya e, araştırdığı yer. Burada onun parkı var. Oraya bir bakacağız. E, bugün çünkü çoktan geç oldu. Şehir merkezinde biraz dolaşırız. Yarın e, Tortuga sahili, köpek balıkları ile yüzmeceler, bir şeyler bakacağız yani. Şöyle e, bu sesi özlemişim. Bu sesin yanında uyuyup uyanmak bayağı rahatlatacak gibi duruyor.
Eine Katze und heute Morgen auf des Creators.
Galapagos Ulusal Parkı'nı gezdik. Ee, giriş ücreti kişi başı on dolar. Şeyle giriyorsunuz. Nedir o? Rehber size her şeyi anlatıyor. Çok da yani genel evrimle alakalı. Girdik. Küçük odacıklar var böyle. Orada Darwin'le ilgili, evrimle ilgili bazı şeyler, iguanalarla ilgili çok güzel bilgiler anlattı. Kaplumbağaların koruma alan, alanını gösterdi. Ee, sıfır iki yaş, iki dört yaş, dört altı yaş arası kaplumbağalar burada büyütüldükten sonra doğadan topluyorlar yumurtaları. Burada büyütüyorlar. Sonra altı yaşından sonra doğaya geri salıyorlar. altı yaşlarına geldikten sonra kendilerini savunabiliyorlarmış. Ee,
Şefik.
Oh.
You almost step on this.
Yeah, I got... Yeah, I... Oh, I...
Be careful.
<laughs> Forget. Az daha iguanaları eziyordum. Yer iguana doluymuş da.
You
Simsiyah yer. Şöyle göstereyim. Ee, göremedim yani, gözükmüyorlar. Yerde siyah, burada siyah. Şöyle sahile doğru yürüyorduk. Yani az daha iguana eziyordum. Al, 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 iyi oldu. <laughs> İyi ki ezmedik. Ne anlatıyordum? Altı, aynen. Sonra e, beş altı tane de çok büyük e, kaplumbağa vardı. Onlar da orada şey yapıyorlar. E, korunuyorlar. Orada ürüyorlar. Aynı zamanda orada da e, üreme sağlıyorlar. E, altmış yıllık bir şey. Park. E, kocaman kaplumbağalar. E, iyi de dışkılıyorlar. At dışkısı gibi <laughs> kokuyor aynı. Ağır ve e, zor bir kokusu var. Şöyle iguanalarla bakayım. Şöyle selfie alabileceğiz mi? Ba, dön dön dön. Şöyle döndüreyim kamerayı. Şöyle yerde bir ton iguana var. Yerlere bakarak yürüyeceğim. Burada bir küçük bir yılan var. <laughs> Çok fazla sürüngenin olduğu bir yer. Yerlere bakarak gideceğiz. Ya Galapagos ve Ekvador yani çok küçük bir yer olmasına rağmen hayvan çeşitliliğinin, biyoçeşitliliğin en yüksek olduğu e, ülkelerden biri. E, inanılmaz bir çeşitlilik var. Keşke anlayabilsem. Buradan sahile giriyoruz şimdi. Şuradan bahsetmek istedim. Ekvador'dayken yok çok tehlikeli, telefonu elinize almayın falan tarzı uyarı, uyarıların ardından Galapagos'un çok güvenli olduğu söylendi. Millet bisikletlerini e, bağlamadan, kilitlemeden şeye geçmiş, sahile. Şöyle sahile girelim. Hani aynı ülkenin iki farklı tarafı bayağı <laughs> bu kadar mı fark eder dedirtiyor insanı. Çok abartı değil. Deniz çok taştı falan. Arkadaş burada çok he, huzurlu bir şekilde uyuyor. Burada bir tane daha var. Şeyden bahsedeceğim, İsla, Isabella Adası'ndan. Isabella Adası'nda böyle bayağı kırk elli yıl önce burası çok fazla insan yaşamıyorken Isabella Adası çok ağır suçları olan, müebbet hapis cezası olan insanları oraya atıyorlarmış. Hani şöyle de göstereyim arada.
Şu an çok önemli bir yerdeyiz. Aynı zamanda Los Gemelos ikizler. Volkanik krater var. İki tane ayrı kocaman e, obruk mu oluyor ne oluyor işte krater. Onları görmeye geldik. Yol hemen buranın yanından geçiyor. Şöyle o, kocaman. <laughs> İndikçe iniyor. Ne zaman bitecek acaba? Kilotoa'nın o bu da su olmayan hali. Buranın aynı zamanda bir önemli özelliği de adanın en yüksek noktası. Ee, aynı zamanda şey, şurada başka bir turist grubu gidiyor. Aynı zamanda kırmızı alarm verildiği zaman, yani adada tsunami olacak, nasıl diyeyim, ee, büyük dalgalar geliyor falan tarzı şeyler olduğu zaman adanın en yüksek noktasına konuşlanıyorlarmış. iki bin on altıda öyle bir kırmızı alarm gelmiş. Su beş met beş mil boyunca şeydeyim, şeye gitmiş. Yani beş mil kuru sahilden denize doğru beş mil su çekilmiş. Sonra tabii artık nasıl geri gelmiş o kadarını tam İspanyolcam yetmedi galiba. <laughs> Hani beş mil yani sekiz kilometre ve sekiz kilometre okyanusa bakıyorsun ve su yok. İnanılmaz. İnanılmaz. Vamos? Anlamadım. Yani sekiz mil bu o işte o zaman bir iki bin on altı bizim sürücümüz yirmi iki yaşlarında bir e, arkadaş. O söyledi şu zamana kadar işte sarı bayrak olduğu zaman bir alt seviyedeki kasabada oluyorlarmış. Ee, kırmızıyı bir defa görmüş iki bin on altıda. Yani sekiz kilometre çok.
Çok üç ay önce de te-, sarı alarm olmuş. Ee, sarı oka, yani şey, bir tane su altında volkanik bir, e, volkan patlamış. O da inanılmaz büyük dalgalara sebep olmuş. Ee, sahildeki tekneleri şeye, yani bildiğin tekneleri bir tek sıra dizmişler şeyin önüne, kasabanın önüne ki dalgalar çok fazla zarar vermesin. İnanılır gibi değil. <laughs> Hani, ee, çok garip. Çok güçlü. Yani volkan her taraf, bu Isla Isa-, Isabella adası var. Buradan bir buçuk iki saat. Orada zaten sadece beş tane volkan var. Sadece orası zaten <laughs> ayrı bir bomba. Şurası şeye gidiyor. Puerto Ayora'ya, merkeze gidiyor. Burası da havalimanına giden yol. Bu da diğer kratere giden yol. Diğerine geldik. Şöyle bakalım. Bu da ikizler diye boşuna dememişler. Zaten aynısı. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu adada beş güzel nokta var. Ee, o beş noktadan ilkindeyiz. Özel taksi, yani taksi kiraladık. seksen dolar hepsi bu beş noktaya uğramanın bedeli. Yani daha iyi. Normal taksi, normal olsa gidemezsin. Araban olmak zorunda. Yürüme imkanı yok falan. Bisikletle zaten olmaz. Taksiyi tek tek tutsan tutamazsın. Aynı paraya denk gelir. Yani bizi bıraktı, bekliyor falan. En iyi, bu adayı, adanın bu noktalarını gezmek için en etkili yöntem, en mantıklı yöntem özel taksi tutmak. Şimdi diğer noktaya geçelim. Şimdi kaplumbağaların parkına geldik. Şöyle bir <laughs> spa, omurgası bu. İnanılmaz. Şurada diğer kemikleri var. Bu şeyin içi. Ee, bu gerçek bunlar. iki yüz yıllık, iki yüz yirmi yıllık kaplumbağaların şeyi. Şimdi bunlardan birinin içine gireceğim. Yani burada da kişi başı on dolar girişi. Şöyle kaplumbağaları gezeceğiz. Şurada yolda da zaten bir ton vardı. Kaplumbağa dolu, kocaman kaplumbağalar. <laughs> Abi şöyle çok almadım. Deneyeyim. Galapagos Organic Coffee. Ga- Galapagos'un kahvesi.
Acayip yumuşak. Acayip aynı zamanda güçlü. Bu sizi uyandırır yani ama su gibi iç, su gibi içerim yani. Çok yumuşak, yumuşacık kahve. Kahveyi denedik. Bir de burada aynı zamanda limon yetişiyor. Çok güzel limonları var. Limon çayı güzeldi. Yumuşacık, tatlı. Ekvador'daki e, Ekvador aynı zamanda kakaosu ve e, kahvesiyle çok ünlü. Galapagos'ta da insanlar yüzde doksanı turizmle geçiniyor. yüzde beşi balıkçılık, yüzde beşi de kahve üretimiyle geçiniyormuş. Rehberimiz bu parkta. Mecburi rehber. on dolar kişi başı. Vale. Te escuchamos.
Okay, so uh, do you know what is the difference between the males and females?
No.
No? They have three differences, okay? The first one are the tail. The tail of the male is longer, the female have a shorter tail.
Hmm.
The other difference are the size. The male are bigger, the female are smaller. Is two or three times bigger. Okay, the biggest male can get three hundred fifty kilos and the biggest female one hundred twenty kilos. And look, this is a tortoise's poop.
Ha, bu
It's just a grass, if you look.
<laughs>
Grass. Why? Because it's all they eat, you know. They can eat twenty kilos, from twenty to thirty kilos of food every day.
Kalkıp yürüyecek. Çok büyük. <laughs> Öyle. How many turtles you have here?
Uh, it's not possible to know it. Good question, because the, the tortoises are free.
Uh, in... Grande, çok büyük.
Sí.
Kaç tane var diye sordum. Kaplumbağalar serbest giriyor çıkıyor dedi. Tam olarak bilemiyoruz dedi. Puedes darme video por favor un poco solo.
See?
Uh, yes. Para enseñar el eh, no tamaño.
Perspective. Sí, el tamaño.
Tamaño. ¿Cuántos años tiene tres?
I think it's over one hundred twenty years.
Nasıl diyeyim? Biri çok yakınlaştığı zaman şeyleri titre, yerdeki titremeleri çok iyi hissediyorlar dedi. Eğer birisi çok yaklaşınca da içine kapanıyor ve içindeki hava dışarı çıkıyor diye bir ses çıktı daha demin. Yakalayamadık. Ee, ama kulakları yokmuş. Bunu bilmiyordum mesela. Galapagos'a özel elma ağacı. Biliyorsunuz elmalarda çok fazla çekirdek yerseniz zehirlenebilirsiniz ama bu ağacın en hani elmasını bile yemek adamı öldürür diyor. Şöyle ağaç, bilenler biliyordur. Lava tünele giriyoruz bakalım. Birkaç milyon yıl önce buradan lava akıyormuş.
Herhalde bitti. <laughs> Yoruldum da biraz terledim. Aynen bitti, çıkışa geldik. Oh, şöyle. Son tünelden aşağı. Son tünel. Giriş yaptığımız yer. Bu kadar. Diğer noktada görüşmek üzere. Bu da kahve. Kahve ağacı. Burada kahve çekirdekleri var. Bunları alıyorlar. Açtıktan sonra kurutuyorlar. Sonra ezince de kahve oluyor. Şöyle göstereyim. Ee, Ekvador'un en büyük gelir kaynaklarından bir tanesi. Ee, o eşimin amcasının bahçesinde de vardı. Böyle küçük bir ağacık. Orada kendi kahvesini yapıyordu. Kendine yetecek kadar. Şöyle yeşiller de var. Kırmızılar olgun oluyor herhalde. Şöyle göstereyim. Böyle bir ağaç. Şimdi kişi başı üç dolar. Buranın panoramasına geldik. Burada hamaklar var. Ee, burada salıncak var. <laughs> Burası da oo, çok güzel. Çok güzel. Yani rüzgarlı. Şu e, şurası Puerto Ayora. Şu biraz daha merkez. Şu en sonda Isla Isabela var. Tam ortada şu an. Biraz çok çok az gözüküyor. Şurası da Isla Santa Fe. Santa Fe adası. Bring my GoPro. ¿Dónde está? Alışkın değilim. Başım döndü biraz. Bayağıdır sallanmıyordum. Yeter bu kadar. Ee... <laughs> Secure.
Otelden çıktık. Şehir merkezinde biraz gezeceğiz. Belki bir yere gideriz, bilmiyorum. <laughs> Ee, burada taksi ulaşım için birkaç yöntem var. Yürümek, ee, ada içinde sahil sahil veya başka sahile gitmek için deniz taksisi var. Veya şu e, elektrikli motorlar var. Normal düz taksiler geneli pick-up. Havalimanına havalimanı için gidip gitgelleri de onunla yapıyorsunuz. Kocaman <laughs> taksiler. İşte kısa mesafeler bir dolar falan, o, o, o tip fiyatlar. Ekvador'un aylık asgari ücreti dört yüz yirmi beş dolar. Ee, Türkiye'den yüksek. Ama hayatta bir dolarla döndüğü için bayağı pahalı. bin dokuz yüz doksanlarda sanırım o zamanlar bir resesyon olmuş. Büyük enflasyon. Çareyi dolara dönmekle bulmuşlar.